Haftanın incilerine geçiyoruz arkadaşlar. Doğan, ilk inci sende.
Evet, ya çok eğleniyorum ben şeyi okurken. Murat Muratoğlu'nun sözcü yazarı güzel bir tweet'i var. Diyor ki, işsizlik geçen yıla göre 0.5 puan azalarak 13.4'e geriledi. Nedeni basit. İşsiz olup hiçbir işsizlik semptomu göstermeyenler var. Bu vakalar işsiz sayılmıyor.
Tamam, semptom göstermiyorsa <laughs> tabii ki. Evet.
Bu da Sağlık Bakanı'na uzatmalı kapak herhalde yani.
Adem, ha? Gönderme. Tabii iyi bir kapaktı o. Evet Adem.
<laughs> Yani sendrom iyiymiş. Emine Erdoğan biliyorsunuz İdlibliler için 50 tane ev bağışlamış. Onlar anahtar teslimiyle yapılmış, teslim edilmiş, törenle verilmiş. İdlibliler için güzel bir şey tabii. Yani iptidai şartlardan eve geçiyorlar. Ama tabii merak edilen soru şu: Emine Erdoğan bu 50 evi neyle yaptı? Hilal Nesin'in bir tweet'i var. Diyor ki herhalde çantasını sattı. Ya bir çanta 50 tane ev ediyor sonuçta o bölgede.
Evet. Peki sıra bende. Anadolu Ajansı'nın bir haberi var önce. Bu habere Aga, Tayyip Aga cevap vermiş. Ajans şunu söylüyor. Dikey bahçeler havadaki kirletici filtreliyor, kirleticileri filtreliyor, sera gazı salınımını azaltıyor. Biliyorsunuz şu anda bu tartışılıyor. Bayağı bir mesele yani. O dikey o duvarlara şey yapılmıştı, çiçek falan yapılmış. Eski AKP dönemi belediyesinde. Şimdi bunu CHP belediyesi kaldırıyor. Bu yanlıştı diyor. Şimdi bunun üzerine bir tartışma üzerine Anadolu Ajansı da dikey bahçeler havadaki kirleticileri filtreliyor, sera gazı salınımını azaltıyormuş. Tayyip Aga hemen lafı çakıyor. Yatay ormanlar yapmıyor bunu. Dikey olunca yapıyor demiş. Evet.
Güzel.
Peki Doğan sende.
Güzel. Şimdi bu malum Ahmet Necdet Sezer'den de söz ettik. Bir Twitter kullanıcısı şey yazmış, bu Anayasa Mahkemesi şıklar tartışması ilgili olarak. Eskiden anayasa kitapçığı fırlatınca kriz çıkardı. Şimdi Anayasa Mahkemesi fırlatıyorsun, hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Çok iyi. Harikaymış bu ya. Bayıldım ben buna. Evet çok güzel. Bu nasıl kaçırmışım ben? Hay Allah. Güzel. Evet Adem.
Evet, inci değil ama kayda düşmekte fayda var. Sezgin Baran Korkmaz diye bir iş adamı var biliyorsunuz. Enteresan bir hikayesi var. Erdoğan'ın yakın halkasındaki isimlerdendi. New York'a geldiğinde kendisiyle buluşuyordu vesaire. Enteresan bir kişilikti. Kısa süre içerisinde Türkiye'nin bütün köklü firmalarını satın aldı. Borajet dahil olmak üzere.
İşte 97 liseyi bitirdiği yıl kendi şirketini kurmuş. Böyle inanılmaz bir başarı hikayesi olarak anlatılıyordu. Malum konunun Amerika'da yansımaları ortaya çıktı. Amerikan hazinesinden çalınan 511 milyon doların 180 küsür milyon doları Türkiye'ye bunun sahibi olduğu şirkete taşınmış. Tabii bunlar Amerikan medyasına, Amerikan yargısında ortaya çıkan detaylar. İnci tarafı, ilgi tarafı şu. Sürpriz bir şekilde mal varlıklarına el koydu bir İstanbul'daki 10. Sulh Ceza Hakimliği ve sürpriz bir şekilde İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Hasan Yılmaz Bankalar Birliği'ne yazı yazıp mahkemenin üzerinde resen bir takdir yetkisi kullanarak Baran Korkmaz ve diğer 13 kişinin banka hesaplarını serbest bıraktırdı.
Hı hı.
Şimdi diyeceksiniz bu ne alaka? Yani hem Amerika'ya diyorsunuz ki şirketlere el koyduk, çalınan paralarla alınan şirketlere, hem de sahiplerinin hesaplarını serbest bırakıyorsunuz. Yani bu kapıyı açık bırakıyorum, sen arkadan boşalt şirketi demektir. Bu ara ilginçtir. Baran Korkmaz'la ilgili mahkemeye başvurup Erdoğan fotoğraflarının silinmesi kararı çıkarttı. Başvurma için lafta gelen kısmı, yani talimatı gönderdi mahkemeye. Fotoğraflarını da sildiriyor.
Hı hı.
Çok büyük ihtimalle Baran Korkmaz'ın bir şekilde Amerika'ya gidip itirafçı olmasını ve yeni bir zarraf olmasından endişe ediyor. Ama inci tarafı, ilgi tarafı şu. Mahkemenin kararının üzerine resen karar veren başsavcı vekili Hasan Yılmaz, Kavala davasının iddianamesini yazan kişi aynı zamanda. Aynı zamanda işte Demirtaşlar ve bir sürü kararda imzası olan işte Deniz, neydi Alman gazeteci Deniz
Yücel. Yücel.
Yücel'in davasındaki savcı vesaire bir tonla işin arkasında. İstanbul Adliyesi'nde Erdoğan'a bağlılığıyla bilinen savcı Hasan Yılmaz bugün Adalet Bakanlığı Bakan Yardımcılığına atandı. Bütün bunlara rağmen hala dönüp dolaşıp, dün CHP milletvekilini izliyorum, işte hala dönüp dolaşıp yargı FETÖ falan diyor. Yani başınıza ne düşmesi lazım bilmiyorum daha uyanabilmeniz için. Adam bu davanın sahibi benim diyor direkt olarak, daha ne desin? Kavala davasında.
Hı hı. Peki. Ben de sıra. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun bir tweet'i. Önemli buldum. Burada okuyayım istiyorum. Diyor ki İpek Er hayatını kaybetti. O uzman çavuş var ya, tecavüz ettiği, daha sonra o kızın intihar ettiği İpek Er hayatını kaybetti. Ardında cinsel saldırıya uğradığını söyleyen mektup bıraktı. Musa Orhan tutuksuz. Zannediyorum bugün mahkemesi var. Bir kadını, öyle mi?
Yine devam, tutuksuzluğa devam dediler.
Hadi bakalım.
Evet.
Bir kadının Bir kadının yanına koşan Kadir Şeker cezalandırıldı.
Sabah biz yayına girerken öyle.
Hani İstiklal Caddesi'nde bir kadının peşinden gezen bir adam polisler apar topar yakaladılar ve bu adamı tutuklandı. Bu cezasızlık, bu adaletsizlik ben yaptım yine yaparım diyenlere fırsat veriyor dedi. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu tweetinde. Peki. Doğan sende.
Ya burada yani tweet'e ince gelmeden önce şey söyleyeyim. Daha önce söyledim ama altını çizmekte bence fayda var. Bu ülkede hep öyleydi. Bugün özellikle öyle. Üniformalı cezalandırmak imkansız derecede zordur. Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda devletin diliyle rahatsız ediyor bazı izleyicilerimizi biliyorum ama Kürt bölgelerinde, Kürt illerinde bir üniformalı cezalandırmak devletin yıkılması sayılacağı için tecavüzcü aşağılık bir üniformalı bile olsa korunur, bakan tarafından korunur. Çünkü orası Kürtlerin yaşadığı bölgedir. Bunun altını çizme ihtiyacı duydum.
Evet, hep öyledir.
Çok alakalı değil, başka bir konuya geçeyim. Malum şimdi Türkiye'nin silah ihracatı falan filan son olarak da Azerbaycan'daki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kapasitesi falan epeyce tartışılıyor. Yeni Çağ'da gazetesi ki malum İYİ Partililere yakın, onun yayın organı falan durumunda bir gazete hemen bir haber yapmış. Demiş ki Azerbaycan Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayi ihracatında ilk sırada. Hani Türk filmi repliğiyle söyleyeyim, reh reh diyorsun. Türkiye'nin ihracatına ilk sırada. Sonra Feyzi İşbaşaran paylaşmış. Azerbaycan'ın silah ithalatını Rusya %63, İsrail %24, Belarus %4, diğer %7.1, biz diğerleri arasına giriyoruz %2.3. Azerbaycan'ın silah ithalatında Türkiye'nin oranı %2.3 arkadaşlar. Rusya'ya geçtim. İsrail'den alınan bile %24. Ve hani bugünlerde bu konuyla ilgili çok motive olmuş Mehter Marşı çalan arkadaşlara söylüyorum. Silah ihracatında %24 ile İsrail ikinci sırada. Üstelik şu an Bakü sokaklarında İsrail, Türkiye, Azerbaycan bayrakları birlikte dolaştırılıyor.
Hı hı. Evet. Peki. Adem?
Bunda yanlış bir şey olduğunu düşündüğüm için söylemiyorum. Bunu da söyleyeyim yani. Durum bu sadece.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yani trajik bir olay. Normal bir ülke olsak bu olayların manşetlere gelmesi ve konuşulması gerekir. Üzerinde çok şey söylenmesi gerekir. Ama Türkiye normal bir ülke olma vasfını çoktan kaybetti. Antalya Serik'te anne babası serada çalışmaya gidiyor. 6 aylık bebek konteynerde, yani konteyner dediğinde bir tane derme çatma şey, fotoğraflardan anlaşılan küçücük tek odalı küçücük bir tane çadır aslında bakılırsa. Yangın çıkıyor, 6 aylık bebek o yangında hayatını kaybediyor.
Vah vah.
Bu ara Türkiye dünyaya örnek olan atılımlar yaparken işte realitede bunlar oluyor.
Hı hı. Peki. Evet, bu da var. Peki sıra bende. Şimdi haberi aynen okuyacağım. Hakkari'de HDP'den İl Genel Meclis üyeliği yapan Abdullah Adıyaman mensubu olduğu aşiret üyeleriyle birlikte AKP'ye katıldı. Adıyaman, yani bu Abdullah Adıyaman, Sayın Cumhurbaşkanımızı iki kez rüyamda gördüm ve beni aranıza davet ediyordu dedi yapmış olduğu konuşmada. Nasıl? İyi değil mi? Şimdi ben orada merak ettim. Rüyada başka neler demiştir acaba?
Şahane.
Çünkü aşiretiyle beraber komple geçmiş bu adam. Yoksa seni oyarım mı demiş, sana ihaleler veririm mi demiş. Daha rüyada başka neler dediğine dair bir şey söylemiyor. Ama rüyada Sayın Cumhurbaşkanı iki kere çağırmış bunu. Ey Abdullah Adıyaman, bizim partimize gel demiş. O da koşa koşa gitmiş. Hakkari'de HDP İl Genel Meclis üyesi Abdullah Adıyaman adlı zat. Doğan.
Bendeki son tweet KHK'lı hukukçu akademisyen Cenk Yiğiter'den çok basit, yalın şunu soruyor ve diyor ki yarın sabah tüm muhalefet partisi liderlerinin, sendika, demokratik kitle örgütü liderlerinin ve pek çok gazetecinin ve de Anayasa Mahkemesi üyelerinin eş zamanlı operasyonla gözaltına alındıkları haberleriyle uyansak ne yaparız? Ne yapabiliriz? Bunun olmasının önünde bir engel var mı?
Yok.
Bu kadar net.
Hiçbir engel yok. Otobanda gider gibi gider.
FETÖ derler geçerler.
Tabii. Evet Adem.
Başta İsmail Saymaz olmak üzere.
Hı hı.
Evet, benim çok yani keşke gündem izin verse de böyle fantastik konular üzerinde programlar yapabilsek. Güzel bir şey haber okudum, çok hoşuma gitti. İnsan taklidi yapan yapay zeka bir hafta boyunca yazışmalar yapmış ve kimse yapay zeka olduğunu anlamamış.
Ne o?
Şimdi ya şöyle, şimdi bu <laughs> şimdi Nasıl söyleyeyim? Şimdi yapay zeka uygulamaları var ya internette. Sen yazışıyorsun, işte bankaya arıyorsun, oraya arıyorsun, buraya arıyorsun. Aslında kişiyle yazıştığını falan sanıyorsun. Onlar hep sistem, robot. Ve yapay bir zeka, The Gentle Matter diye bir tane şey, insan gibi davranıyor zeka ve bir hafta boyunca yazışmalar yapıyor ve kimse onun aslında bir makine olduğunu fark etmiyor. Nefis bir hikaye.
Çok iyiymiş.
Yani içimizde insan rolü yapan o kadar çok şey var ki, mahluk
Çok iyiymiş hakikaten. Çok iyi.
Hı hı.
varken bir makine bir hafta boyunca insan taklidi yaparak herkesi dolandırabiliyor.
Evet. Peki. Ben de biliyorsunuz Türkiye'de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı var. Adı Adil Karaismailoğlu. Komik bir adama benziyor. Bakıyorum bazen. Bir açıklama yaptı bu teknoloji devlerine, bu sosyal medya ile alakalı. Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum. Neden böyle anlamıyorum ama burası da bir kurallar devleti diye seslenmiş Adil Karaismailoğlu. Anlayamamış. Anlayamamış bu bakan. Neden bu adamlar?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Erdoğan'ı takdir ediyorum. Ya muhteşem bir algı oluşturma yeteneğine sahip. Ya bakın şu hadiseyi tabana öyle bir sattılar ki. Kardeşim burası bir hukuk devleti. Burada tabii ki bir ofisin olacak, vergi vereceksin.
Hı.
Türkiye'den para kazanıyorsun ama vergi vermiyorsun. Olayı buraya getirip dayadılar ve bunu kabul ettirdiler abi.
Hı hı. Evet. Doğan senin bitti mi incin? Bitti. Adem sende sıra.
Aslında inci değil ama biz yayındayken gelişen bir son dakika önemsedim, paylaşayım. Kozmik Oda işi vardı ya, hani Kozmik Oda'ya girdiler, devletin bütün sırlarını çaldılar vesaire diye yıllardır söylenen bir yalan var.
Hı hı.
Kozmik Oda'ya girilmemişti. Onu da hani Kozmik Oda'ya hiç girilmedi aslında. Bunu en iyi İlker Başbuğ biliyor. Karargahta böyle kahkahalarla salakları kandırdık, Kozmik Oda'ya girdiklerini sanıyorlar, boş bir odaya girdiler falan diye anlatan ekip vardı malum. Şimdi bugün onda biz yayındayken karar çıktı. Kararda ceza yağdı diyorlar. Bakıyorsunuz ceza nereye yağmış diye. Ve cezaların tamamı cemaat üyeliğinden. Devam ediyorum. Diyor ki bakın sanıklarla ilgili devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasi ve askeri casusluk maksadıyla temin suçundan beraat.
Ha, oradan beraat.
Ama hepsini cemaat üyeliğinden takmışlar. 7 ile 6'ya geçirmişler. Ama önemli değil. Önemli olan şey şu. Yani hani bütün 15 Temmuz davalarında da aynı şeyi görüyoruz. Diğer bütün o oluşturulan algı canavarı var ya.
Hı hı.
Ya senin yargın bile casusluk suçlamasından beraat veriyor.
Evet. Peki. Bende sıra çok kısa. Erdoğan milletvekili, sıradan bir Erdoğan açıklaması. Milletvekillerini uyardı. Sakın ha dedi. Akrabaları öyle parti yönetimine koymayın dedi. Aşiretleşmeyelim dedi. İyi. Dedim.
Ama damat akraba sayılmaz. Sen ima ettiğin şeyi anladım ben ama damattan akraba olmaz.
Sayılmaz o. O kan bağı anlamında mı kullanıyor acaba onu? Yani birinci de
Muhtemelen. Çok isterdi muhtemelen Bilal'i yapabilmek ama Bilal varis olabilecek kapasite değil muhtemelen. Ondan da çok içerliyor olabilir. Yani damat da akraba sayılmaz artık yani.
tabii ki canım. Tabii. Aşiretleşmeyelim dedi. Evet Adem.
Ama Dahi Bilal'in tweetini gördünüz ama değil mi bu konuda?
Yok. Yok, ne diyor?
Dahi Bilal diyor ki damadı adamdan saymıyor diyor.
<laughs>
İşte bu.
Tabii adamdan <laughs> saymıyor. Ama içerlemiştir ha, damat da bunu içerlemiştir.
Ya iki iki gülerek kakarak kikiri devam ediyorlar. Onların klasik tavrı.
Evet Adem sen de.
Son tweetim hani MHP askıda ekmek başlatmış ya. Hani Türkiye'de askıda adalet falan lazım ama yok böyle bir şey. Hiçbir olmadığı için askıda ekmek diye böyle bir durum var. Yani mizah, kara mizah bir ülke halindeyiz. Ömer Güler isimli Twitter kullanıcısı askıda vicdan kampanyası başlatın. Gerçi askıya koyacak vicdanı nereden bulacaksınız diye bir tweet atmış.
Hı.
Bence de tam da bu yani. Askıya koyacak kadar bile vicdanları yok.
Peki. Şimdi benim son tweetime, inceme gelelim. İstanbul Valiliği'nin bir açıklaması oldu bu hafta. Gazi Osman Paşa Kaymakamlığımız BERU tiyatro oyununu Kürtçe dilde olduğu için değil, PKK propagandası içermesi nedeniyle yasaklamıştır. Konuyla ilgili adli süreç başlamıştır açıklaması yaptı. Biliyorsunuz o Kürtçe tiyatro meselesi konuşuldu bu hafta. Ve Kerem Altıparmak, hukukçu Kerem Altıparmak'ın bir açıklama tweette yazdıkları önemliydi. Sayın Valim, oyunun yazarı olan Dario Fo isimli kefere terörist de ölmeseydi de keşke onu da yargı önünde hesap vermesini sağlayabilseydiniz. İtalyan iyi küçük diye asıl amacının ne olduğunu anlayamayacağınızı sanıyordu ama tabii ki göz açtırmadınız kendisine, bravo dedi. Evet, bu demek ki tiyatro oyununun içeriğinde PKK propagandası varmış. Bunu yakalamış devletimiz. Bunu yakalamış. Peki. Evet arkadaşlar. Bu haftalıkta ha söyle.
Ama şunu söylemeden bitirmeyeyim. Şunu söylemeden bitirmeyeyim. Hani hep konuşuyoruz ya. Yargı, hukuk, vicdan vesaire. Şimdi <laughs> Ankara Hukuk Fakültesi dekanı biz yayındayken AKP'nin ön ayak olduğu iki nolu baro var ya. AKP'nin barosu.
Hı.
Ankara Hukuk Fakültesi dekanı ve yardımcısı gitmişler. AKP'nin barosuna üye olmuşlar.
Yani hiç saklamıyorlar artık. Hiç böyle rahatsızlık da duymuyorlar.
Yalnız Adem, antiparantez, biz burada yayın yaparken sen orada haberleri mi takip ediyorsun?
Abi <laughs> yakalandım galiba.
<laughs> Doğan bunlar bizi dinliyor zannediyor zaten. Bak görüyor musun? Ne işler peşinde orada.
Yo, dinlemediğimi nereden çıkardınız?
<laughs> Sen yok, sen hepsini başarabilirsin.
Yine atlamıyorum yani. Dikkat edin.
Adam aynı anda birkaç işi kardeşim yani.
Yok, adam acayip bir adam. Acayip bir enerji. Allah nazardan saklasın diyeyim de.
Bilmiyorum yani.
Peki evet, bu günlükte bu kadar diyelim. Bu haftalık bu kadar diyelim. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.